Merhaba arkadaşlar. Bugün anlatacağımız konu inek sütü proteini alerjisi başta olmak üzere kalsiyumun tüm yaşam boyunca hangi dönemde ne kadar ihtiyacımız olduğu, hangi durumlarda desteklenmesi gerektiği, desteklenmezse nasıl sıkıntılar oluşturacağı ile ilgili kısa bir açıklama, kısa bir bilgilendirme videosu olacak. Konunun daha iyi anlaşılabilmesi ve konudan kopmamanız için kalsiyum ne işe yararın önce cevabını vererek konuya başlayalım. Öncelikle herkesin bildiği taraftan başlayalım. Kemik ve dişin yapısında özellikle sertlik oluşması ve insan vücudunun, insan iskeletinin dik durmasını sağlayan başlıca mineraldir. İkinci aşamada pıhtılaşma fonksiyonunu sağlar ve pıhtılaşma sistemi içerisinde olmazsa olmaz bir elemandır. Yani kanama olduğu zaman insanların vücudunda bunun pıhtılaşmasını sağlayan en önemli minerallerden bir tanesidir. Bunun dışında birçok hormonun yapısında, birçok hücre içerisindeki sinyal yapısında olmazsa olmaz bir şeydir. Aynı zamanda sinir iletisini sağlar. Yani eliniz ayağınız uyuştuğu zaman kalsiyum eksikliğiniz olabilir gibi kısadan bir çıkarım yapabilirsiniz. Ya da olmazsa olmaz bir organımızı düşünün, kalbi düşünün, kaslarımızı düşünün. Kalp de başta olmak üzere birçok kasımızın içerisinde kasların kasılmasını sağlayan olmazsa olmaz en önemli mineraldir. Şimdi bu kadar önemli bir mineral hakkında konuşuyoruz. O yüzden dikkatinizi bana verin ve kafanız karışmadan yavaş yavaş konuları anlatalım. Birçok dokuda ve birçok fonksiyonun görülmesinde vücudun kalsiyuma ihtiyacı olduğunu söylemiştik. Şimdi bunu kısaca kafanızda biraz canlandırabilmek açısından size rakamlarla konuşacağım. Arkadaşlar, ortalama bir insan için bahsetmek gerekirse yaklaşık 1 kilogram ağırlığında vücudumuzda kalsiyum var. Daha önce söylediğimiz birçok fonksiyonu vardı ya, her organda farklı şekillerde bulunur. Tahmin edeceğiniz gibi %90'ı kemik ve dişlerin yapısında bulunur. Bunun dışında kalp de dahil olmak üzere kasların çalışması için olmazsa olmaz bir mineraldir. Gene pıhtılaşma sisteminde bulunur ve diğer yumuşak dokularda da bir yapı taşı olarak bulunmaya devam edecektir. Basitçe vücutta 3 tane hormon tarafından düzenlenir ve bu hormon tarafından dengeleri azaltılarak, artırılarak bir denge üzerinde durdurmaya çalışılır. Çünkü fazlası da zarardır, azı da zarardır. Besinlerin kalsiyum içerikleriyle ilgili ve kalsiyumun vücuttan alımıyla ilgili bilmeniz gereken iki tane başlık var. Birincisi, her madde içerisinde aynı miktarda kalsiyum bulunmaz. Yani 100 gram süt içtiğinizde aldığınız kalsiyumla 100 gram et yediğinizde aldığınız kalsiyum farklı miktarlardır. İkinci başlık da şu. Her aldığınız madde içerisindeki kalsiyumu diyelim ki aynı miktar olsun, aynı şekilde vücut ememeyebilir. Yani yararlanımları farklıdır. Bunda da örnek şunu söyleyebiliriz. Anne sütünde aldığınız kalsiyum miktarıyla inek sütü içerisinde aldığınız kalsiyum miktarı aynı değildir. Anne sütünü bebek aldığı zaman kalsiyumu hızlı bir şekilde yükselecektir. Çünkü bebeğin vücudu bundan yararlanabilecektir. Fakat inek sütünü aldığınız zaman vücutta bazı sebeplerden dolayı kalsiyum yeteri kadar emilemeyecek ve fazlalığı dışkı olarak dışarı atılacaktır. Bu nedenle yapım ve yıkım hep bir denge içerisinde olması lazım. Fakat bunu değiştiren bazı faktörler var. Hepinizin bildiği gibi yaş faktörü.
Cinsiyet, hormon durumu, spor yapması ya da yapmaması o insanın vücudundaki kalsiyum miktarını etkileyen başlıca faktörlerdir. Önce yaşla ilgili bir cümle kuralım. Yaşla ilgili özellikle çocukluk çağının neredeyse tamamında, bebeklik döneminde hızlı bir büyüme vardır biliyorsunuz. Hızlı bir şekilde kalsiyum ihtiyacımız olacaktır. Çocukluk döneminde gene aynı şekilde olacaktır. Ergenlik döneminde aynı şekilde olacaktır. Bu sebepten dolayı 20-30'lu yaşlar arasında kalsiyumla ilgili maksimum depomuza ulaşırız ve bundan sonrasında yavaş yavaş artık cebimizden yeriz gibi bir cümle kurulabilir. Bu nedenle İlk 20-30 yıl içerisindeki yaptığınız beslenme ve bunu nasıl şekilde kullanılması gerektiğini vücuda anlattığınız, yaptığınız spor, yani spor ve beslenme şekli vücudunuzdaki kalsiyum miktarını etkileyecek başlıca iki önemli etmendir. Bunun dışında 30'u geçtikten sonra artık bir dengeye ulaşacak ve yaklaşık günlük 1000 mg civarında ihtiyaç olacak. Sonrasında 45-50 yaşından sonra artık hormonal dengelerin vücuttaki kalsiyumu korumakta zorlanması nedeniyle normal ihtiyacımızdan gene fazla miktarda kalsiyum alma ihtiyacımız olacaktır. Ama bizim konumuz o taraf değil. Daha çok gebelik, emzirme ve bebeklik, çocukluk ya da ergenlik dönemindeki ihtiyaçlara değinmeye ve o konuya ilgili ayrıntılı bilgi vermeye çalışacağız. Burada bir dipnot bırakmak istiyorum. Güncel konularda, TV programlarında, sabah programlarında, bazı internetteki ya da Instagram'daki fenomen kişiler arasında işte şu diyete başladım, bu diyeti yapıyorum, şöyle yiyorum, böyle yemiyorum, böyle aç kalıyorum gibi cümleler kuruluyor. Arkadaşlar şunu kesin bir şekilde söyleyebilirim. Eğer diyet yaparsanız, diyet yapmada bu arada kastım şu: normal ihtiyacınızdan daha az miktarda yemek. Yani diyelim ki normal ihtiyacınız bu. Bu şekilde yediğiniz zaman vücudunuzda yeteri kadar bütün vitaminlerden, minerallerden alacaksınız. Eğer siz diyet yapıyorum diye bu minimum miktarı aşağıya düşürürseniz bu durumda siz iyi bir şey yapmıyorsunuz. Diyet şudur. Daha doğrusu zayıflamak ya da kilo vermek için yapmanız gereken şey şudur. 1. Spor yapacaksınız. 2. İhtiyaçtan fazlasını yemeyeceksiniz. Ama ihtiyacı düşürmek diye bir cümle yok. Eğer ihtiyacı düşürürseniz ihtiyacınız olan o vitaminler, mineraller eksik kalacaktır ve vücudun dengesi bozulacağı için aslında efektif bir şekilde, yeterli bir şekilde kilo veremeyeceksiniz. Ve tabii ki bir sürü eksiklikle beraber bir sürü sıkıntılı durum ve sık hastalanma başınıza gelecektir. Konumuzu dağıtmayalım, tekrar kalsiyuma dönelim. Şimdi yeterli miktarda beslenme ve diyet dedikten sonra aslında kesinleşmiş ihtiyaçlar ya da şundan şu kadar, bundan bu kadar, şu yaşta şu kadar ihtiyaç var gibi bir cümle var mı? Tam kesin bir cümle yok ama yaklaşık değerler var. Şimdi bunlarla ilgili birkaç cümle kuralım ve aslında ne kadar ihtiyacınız olduğunu yaklaşık olarak tahmin etmenizi sağlayalım. Şimdi yeterli beslenme ve diyet dedikten sonra İkinci cümlemiz şu olması lazım. Her yaşa ait ihtiyaç miktarı farklıdır ve yaklaşık olarak ne kadar ihtiyacınız olduğunu bilirseniz ihtiyacınızın arttığı dönemlerde desteklemeniz gerektiği miktarı tahmin edebilirsiniz. Ama tekrar söylüyorum, buradaki olay sizin ilaca kendi kafanıza göre başlamanız değil, bilinçli hale gelip ihtiyacı olduğun dönemde doktora başvurarak ihtiyacınız miktarı doktordan talep etmeniz. Yoksa kendiniz ilaç yazmanız için bunları anlatmıyorum. Şimdi ne demiştik? Bebeklik, çocukluk ve ergenlik döneminde gittikçe artan miktarda kalsiyuma ihtiyacımız var. Çünkü kitlemiz artıyor ve yeni kemik yapımı, yeni kas yapımı, kasların büyümesi, kilo alma, boy alma gibi durumlardan dolayı ergenliğe geldiğimizde maksimum ihtiyacımız olan 1300 mg günlük kalsiyum ihtiyacına çıkmış oluruz. Sonraki dönemde bu ihtiyaç birazcık daha azalır ve yaklaşık 1000 mg civarında devam eder. Ta ki 40-45 yaşlarına gelene kadar. Sonraki yaş grubunda birçok hormonun farklı şekilde çalışması ve aslında vücudun birazcık daha yeterli alımı sağlayamaması, birazcık eskimesi olarak bunu kabaca anlatabiliriz. Yeteri kadar ihtiyaç olmayacaktır ve tekrar ihtiyaç yüksek miktara çıkar. Çünkü yüksek alsanız da düşük miktarda emilecektir ve vücut aslında ihtiyacı olanı ancak sağlayacaktır. Bir de bu dönemler arasında aslında yaştan tamamen bağımsız olarak gebelik ve emzirme dönemi var. Muhtemelen annelerimizin çoğunun merak ettiği kısım bu. Evet arkadaşlar, gebelik ve emzirme dönemleri yaştan bağımsız olarak annelerin ciddi miktarda ihtiyaçlarını artıran bir durumdur. Çünkü aldığı miktar hem kendisinin günlük ihtiyaçlarını sağlamalı hem de artan bir şekilde bebeğin ihtiyaçlarını giderebilmesi gerekiyor. Kabaca şöyle diyebiliriz yani bir insan ortalama olarak 1200 mg kalsiyum ihtiyacı olan bir varlıktır. Evet. Peki hocam 1200'de niye uğraşıyoruz ki böyle buçuklu rakamlar vesaire? Gidelim 5000 mg alalım. Ne olur? Arkadaşlar zaten 5000 mg aldığınız zaman vücut bunun tamamını almayacaktır. Büyük bir çoğunluğu posa olarak dışkıyla ve idrarla atılacaktır. İkinci aşamada fazla miktarda alırsanız hem böbreğinize aşırı miktarda yük, solid yük birikecektir. Artı böbreğinizde taş ve kum oluşma ihtimali olacaktır. Artı bazı dokularda kalsiyum çökmesi dediğimiz ağrılı, acılı ve sonrasında fonksiyon kaybına neden olabilecek sıkıntılara neden olabilir. Dolayısıyla vücuttaki her şey aslında dengeyi sever. İhtiyacın arttığı dönemde desteklemeyi ve dengenin sürdürülmesini ister. O yüzden siz dengeyi sağlayabilmeniz için bu ihtiyaç miktarlarını bilmeniz önemli. Kabaca şöyle bir rakam var. Bir bebek annesinin karnında 25-30 gram, miligram demiyorum, gram kalsiyum alarak doğar. Sonrasında da her gün 200 ila 250 miligram arasında günlük kalsiyumu annesinden alır. Peki şöyle bir durum var demiştik. İnsanların ortalama ihtiyacı belli yaşlarda belli miktarlarda.
Bu belli miktarları sağlayamadığınızı düşünün. Üstüne üstlük hamile olduğunuzu ya da emzikli bir dönemde olduğunuzu düşünün. Vücudunuzdan günlük 200-300 mg civarında bir kalsiyumu bebeğinize verdiğinizi düşünün. Bu durumda o tahmin ettiğiniz gebelerin büyük bir çoğunda olan bel ağrıları, sırt ağrıları, kemik eğrilikleri, güçsüzlük, halsizlik, iştahsızlık, uyuşmalar, mide bulantıları gibi yan etkiler oluşacaktır. Dolayısıyla siz eğer bunları yerine koymazsanız, ihtiyacınız miktarı yerine koymazsanız sıkıntı yaşarsınız. Bu konuyla ilgili Amerikan Beslenme ve Beslenme Komitesi bir cümle konuşuyor. Diyor ki 1,25 hidroksi vitamin D düzeyiniz normal düzeyde ise bir annenin ya da bir gebenin fazladan kalsiyum ihtiyacı yok demektir. Fakat Türkiye'de birçok koşul kalsiyum ihtiyacını artırmaya ve D vitaminin düşük olmasına sebep olan bir düzene sahip. Özellikle kapalı giyim tarzı, kış aylarının uzun sürmesi ve güneşli geçirdiğiniz günlerin, pencereden geçen güneşten bahsetmiyorum, kolunuz bacağınız açık bir şekilde dışarıda güneşin vücudunuza değmesi durumundan bahsediyorum. Düşük olması, artı beslenme olarak bunun yeteri kadar desteklenemiyor olması, yeterli miktarda spor yapılmaması ve bilinçsiz yaşam, gereksiz diyetlere girilmesi gibi sebeplerden dolayı Türk nüfusunun büyük bir çoğunluğu D vitamini eksikliği, dolayısıyla kalsiyum eksikliği ile baş başa ve tabii sık doğumu ve uzun süre emzirmeyi bahsetmiyorum. Bu durumda desteklenmek için de günlük 300 mg kalsiyum miktarı yeterlidir normal bir insan için. Şimdi aslında ilk başta söylediğimiz konuya gelelim. İnek sütü proteini alerjisi olan anneler ne yapması gerekiyor? İnek sütü proteini alerjiniz varsa aslında vücudunuzun en fazla yararlanabileceği besinlerden bir tanesi olan süt ve süt ürünlerini diyetinizden tamamen çıkartmış durumdasınız ve aslında en iyi kalsiyum kaynağını da kaybetmiş oluyorsunuz. Bu durumda annelere her gün için 1 gram kalsiyum vitamini desteği öneriliyor. Daha önce ayrıntılı bir video hazırlamıştım ama inek sütü proteini alerjisi nedir diyenler için söylüyorum. Bebeklerin özellikle emzirme sonrasında annenin beslendiği inek sütü proteinlerine karşı oluşturduğu bir yan etkidir ve bu durumda bebeklerin rahat olabilmesi için annenin tam diyeti, yani inek sütü proteini içeren süt, yoğurt, peynir, ayran, tereyağı ve bunlarla yapılan bütün besinlerden uzak durması gerektiren bir kompleks durum. Tedavisi için de hem anneye diyet veriyorduk, eksik kaldığı durumlarda da hidrolize mamalar verilerek çocuğun rahatlaması sağlanıyordu. Peki anneyi konuştuk. İnek sütü proteini alerjisi olduğu zaman dedik ki günlük 1 gram kalsiyum alarak normal dengesini sağlayabilir ve devam edebilir. Peki bebekle ilgili ekstra bir destek gerekir mi? Hayır arkadaşlar. Eğer anne yeteri kadar diyet yapıyorsa, kendi ihtiyaçlarını gidermesi için de fazladan kalsiyum desteği alıyorsa bebeğe ekstra destek vermenize gerek yok. Peki inek sütü proteini alerjisi var. Anne diyet yapamıyor, yapmıyor. Bu durumda bebeğin ihtiyacı ne olacaktır?
Bu durumda bebeğin anne sütünün almaması ve hidrolize mama dediğimiz mamalarla beslenmeye devam etmesi gerekmektedir. Bu durumda da bu mamaların büyük bir çoğunluğunun içerisinde kalsiyum dengeli bir şekilde verildiği ve kalsiyum zengin bir şekilde verildiği için ihtiyaç genellikle olmuyordur. Gene de bebekten bebeğe, durumdan duruma farklı durum olabilir. Doktorunuz ne diyorsa takip etmenizi ve onun önerilerini uygulamanızı tavsiye edeceğim. Peki hocam bunun doğal bir yöntemi yok mu? Yani biz illaki kalsiyum almak zorunda mıyız? Dışarıdan tablet almak zorunda mıyız? Hani başta demiştin ya, gereksiz yere alınan ilaçların içerisinde bulunan alüminyum, çinko gibi mineraller de kalsiyum emilimini azaltıyordu. Kalsiyum da alırsak başka bir şey azaltacak değil mi? Evet arkadaşlar, haklısınız. Bunun için şöyle bir durum var. Mümkün olduğu kadar ihtiyacınızı doğal besinlerle, temiz besinlerle ve sağlıklı besinlerle giderin diyoruz. Bunun için de önerebileceğim birkaç tane yöntem var. Öncelikle şunu söyleyeyim. Eğer bir mide bağırsak probleminiz varsa, menopoz dönemindeyseniz, fazla miktarda hazır ilaç alıyorsanız ve özellikle bunlar içerisinde çinko ve alüminyum gibi tuzlar varsa, D vitamini yetersizliği yaşıyorsanız veya dengesiz bir şekilde besleniyorsanız, yani bu dengesiz beslenme sadece fazla miktarda abur cubur yeme şeklinde değil, fazla miktarda posa yiyorsanız ve bunu kalsiyumla desteklemiyorsanız bu durumda da kalsiyum ihtiyacınız artacaktır. Peki kalsiyum ihtiyacını gidermek için kalsiyum emilimini arttıran yöntemler nelerdir? Az önce söylediğim cümleyi tekrar söylüyorum. Dengeli beslenin. Dengeli ihtiyacınız neyse o miktarda beslenmeye devam edin. İkinci aşamada hani az önce saymıştık ya, ihtiyacın arttığı dönemlerde desteklemeyi ihmal etmeyin. Özellikle emzirme ve hamilelik dönemlerinde ihtiyaç artacaktır. Bu dönemlerde ihtiyaçla beraber vücuttaki hormonlar aslında daha fazla kalsiyum alabilmek için hormonal düzenleme yapacaktır. Bu dönemlerde ihtiyacı olan kalsiyum ve fosforu bol miktarda almaya çalışın. Düzenli bir bağırsak aktiviteniz ve bağırsak yaşamınız varsa o da aynı şekilde yeterli miktarda alımınızı artıracaktır. Kalsiyum miktarı zengin olan besinler nelerdir? Yani neleri yersek birazcık daha kalsiyumumuz artacaktır. Bir kere bunun için şöyle en iyi, iyi, orta ve zayıf olacak şekilde 4 başlık altında besinleri kısaca anlatmaya çalışacağım. Süt ve süt ürünleri vücudun aslında en fazla kalsiyumun yararlandığı maddelerdir. Bunun dışında bunlar biliyorsunuz inek sütü proteini alerjisi olan anneler alamıyor. Bu durumda iyi ve orta düzeyde olanlardan daha bol miktarda yemek gerekiyor. Kalsiyum yararlanımı iyi olan besinler nelerdir peki? Pekmez var, badem var, susam, fındık, yeşil sebze, kuru baklagiller, kuru meyveler gibi birçok aslında inek sütü proteini alerjisi olan annenin yasaklı olmadığı besinler var. Bunlar yeterli miktarda kalsiyum içerir. Daha orta düzey kalsiyum emilimine sebep olan maddeler nelerdir? Yumurta, portakal, mandalina, limon, çilek gibi birçok meyve ve birçok besin orta düzeyde emilime neden olacaktır. Ve düşük düzey, zayıf miktarda kalsiyum almamızı sağlayan şeyler de et, tahıl ve diğer sebzeler olarak sayılabilir. Baştaki cümleyi tekrar söyleyeceğim ama artık konuyu kapatacağım. Arkadaşlar, vücudumuz dengeli bir yapı ve bu dengeyi bozarsanız her türlü zararı görürsünüz. O yüzden ihtiyacın fazla olduğu dönemde fazlasını destekleyin.
İhtiyaç olmadığı dönemde gereksiz miktarda doğal olmayan ürün almamaya çalışın. Kendi vücudunuzu tanıyın. Diyetleri asla kendinize zarar verecek şekilde ihtiyacınızı kırparak yapmayın. Sporunuzu artırın. Sporu artık bir yaşam tarzı haline getirin ve bunu etrafınızda örnek olarak gösterin. Çünkü sporsuz bir yaşam ve sağlıklı bir sporsuz yaşam mümkün değil maalesef. Kafanız takılan bir şey olursa ya da farklı bir konu hakkında konuşmak isterseniz alt tarafta yorum olarak paylaşırsanız ben bu yorumları okuyacağım ve buna göre yeni videomuzu seçeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.